Biz Cenk'le birbirimize bir söz verdik. Her yere beraber gideceğiz dedik.
Ecem, kız kıza gidelim diyorum, kız kıza.
Cenk olmadan.
Hala kadınları tanımıyorsun ya.
Ne oluyor be? Ay bizimkiler. Yangın var.
Siperleri düşman sınır hattında, kapıları tutun! Kapıları tutun!
Dede!
Yangın mı çıktı?
Asker! Asker! Ya senin tüfeğin müfeğin yok mu oğlum? Kapıları tut dedim sana. Topçu senin ne işin var burada?
Dede bir dur ya.
Yangın mı çıktı? İtfaiyeye haber verdiniz mi? Ben yaşlıyım, merdiven inemem, merdiven getirsinler.
Babaanne bari sen dur ya.
Ne oluyor Allah aşkına ya? Bu gürültü ne? Ne oluyor böyle? Bu ses ne?
Kimin alarmı bu, kimin?
Alize. Alize. Benim artık bu kıza bir ders vermem gerekiyor.
Abla dur.
Ne? Gelin düşman safına mı geçti? Ters kurşuna dizilsin.
Ben şimdi onu kurşuna dizmekten beter edeceğim dede, sen hiç merak etme.
Ablacığım bir dur sen, hallederim ben, sen dur.
Ne yapacağım be? Öperek mi uyandıracaksın karını? Dün bana yaptığından sonra o artık bir ders hak etti. Yok artık.
Ablacığım sen dur, sakin ol. Hadi salona geç sen, ben halledeceğim. Baba.
Tamam tamam hadi kızım hadi.
Asker! Buraya gel. Arka bahçeye tez aracı kurulsun. Bu hain gelin aramıza sızmış.
Hadi hadi. Gel baba gel. Gel bir elini yüzünü yıkayalım biz senin gel.
Abdest aldım ben ya.
Alize. Alize aç şu kapıyı. Alize. Alize. Açsana şu kapıyı. Alize aç şu kapıyı. Sen bilirsin. Alize!
Ne oluyor ya?
Plaketimi kırmışsın.
Ben mi kırdım bunu gerçekten?
Sana eşyalarıma dokunmayacaksın demedim mi ben ha?
Bana bak. Burası benim odam ve bu eşyalar da 6 aylığına benim eşyam. İstediğimi yaparım.
Bu plaketin benim için ne demek olduğunu biliyor musun sen? Ya sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun?
Bizim otelin orada bir dükkan var. Böyle plaketler yapıyor. Yenisini yaptırırız. Hem bu sefer istersen Marmara şampiyonu değil, Türkiye şampiyonu yazdırırız. Ha?
Kapat şunu artık, kapat.
Tamam ya, ne bağırıyorsun?
Ne diyorlar?
Kız itiraf etti mi? Düşman casusu muymuş?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kızda hiç utanma arlanma yok. Kardeşime çat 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 nasıl cevap veriyor ya? Dikkat.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Kim ne yapıyor?
Hiç utanmıyor musunuz ya koca koca insanlar kapı dinlemeye?
Ben dinlemiyorum ki, ben zaten duymuyorum.
Beni Serap çağırdı. Ne diyecektin kızım?
Siz var ya siz yemin ederim çetesiniz ha. Sizden korkulur.
Çete mi? Nerede çete?
Ne oldu baba?
Ha.
Kulaklar duymaya başladı.
Bu duymuyor. Bu duyuyor.
Ayıptır ya. Ya ayıptır ya. Bir rahat bırakın şu çocukları.
Evet.
Kızım. Ya bir huzur ver şu çocuklara artık ya. Genç bunlar.
Kulağını çekerim kulağını.
Yapma böyle ama. Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Dedeciğim sen gelsene biz seninle bir ilacını içelim.
İlaç mı? Ne ilacı?
Aa, adam satmama ilacı. gel.
Ya Öyle ilaç yok.
Var var ben biliyorum.
Bak ilacı.
Anne ya hiç senden beklemezdim bunu. Sen de babama uydun ama ha. Hadi.
İstemiyorum. Bana ilaç falan verme.
Bugün telefon yok, cezalısın.
Ne diyorsun sen ya? Ha, şaka yapıyorsun değil mi? Çocuk mu var ya senin karşında?
Yok, çocuk olsa laftan anlardı. Sen daha çok umutsuz vakasın. Yaptıklarının bir bedeli olduğunu öğreteceğim sana.
Odama gireceğini nereden bilebilirdim ya? Ya gerçi doğru. Ha, bir an için senin barbar olduğunu unutmuşum gerçekten.
Peki ablama yaptığın neydi ha? Sana hatanı kabul etmeyi, saygı duymayı öğreteceğim Alize. Öğreneceksin. Anladın mı?
Bir ara öğretirsin canım. Ben şimdi kahvaltı hazırlamaya gideceğim. Sonra da otele gideceğim.
Otelde ne işin var? Ne yapacaksın otelde?
Stajım var benim.
Çekinme ya, bakabilirsin bak.
Senden mi çekineceğim ya?
Alize nasılsın? Bugün geleceksin değil mi? Bak söz verdin, unutma. Mutlaka gelmen lazım.
Bak merak etmişler işte. Gelecek misin diye soruyorlar.
Kimmiş o merak eden?
Sana ne?
Burnunu kırdığım çocuğun adı neydi ya? Alp.
Alp değil canım, Alp.
Ben de onu diyorum. Alp. Ne oldu? İyileşemedi herhalde o ya. Ne oldu? Beynine kan gitmiyor galiba.
Sen benim arkadaşımı tehdit mi ediyorsun?
Yo, tehdit etmiyorum. Üzülüyorum. Şimdi bir ton hastane masrafı falan çıkacak çocuğun, yazık. Bir de fizik öğrencisiyim falan demişti. Otel ne alaka?
Bana bak, arkadaşlarımdan uzak duracaksın, anladın? Bu hafta bizim okulun dekanı gelecek otele ve ben ilgileneceğim her şeyiyle. Yani mezun olmak istiyorsam otele gitmem şart.
Hesap mı veriyorsun sen? Güzel. Güzel.
Ne hesap vereceğim ya?
Bak geç kalma. Kahvaltı hazırlayacaksın. Açlıktan öldü herkes. Tamam mı? Buraları da toparla. Hadi. Hadi. Hadi.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.